Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir videoda ortağımla bir video çekiyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft videosu çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, benim ilk oluyor.
Hep beraber eğleneceğiz, güleceğiz.
Benim ilk hemen bir tane bunu silelim. Bu video ikinci çekişimiz arkadaşlar.
Bir aksaklık oldu öbüründe. Evet ve ben de şimdi dahil oluyorum oyunun içine.
Evet. Geldim. Evet.
Evet, önce bir ağaç kesmeden başlayalım.
Ağaç keselim. Evet. Farklı taraflara gidelim. Kaybolmayalım. Madene direkt inmeyelim. Bir ev yapalım. Ev işi kim de dersin?
Sen de yaparsın, ben de olur. Bunda bir şey yok.
İstersen ben yapayım.
Beraber yapar. Ben derim ki bir madene inelim ama
Tamam, ben evi yaparken sen de madene. Evet arkadaşlar. Tavuk yüzünden ne haller oldu. Ne haller olduk. Neyse, odunlarımızı alalım. Aslında arkadaşlar bu benim skinim değildi. Bir aksaklık oldu. Skinim gitti. Olsun, bir şey olmaz. Dediğim gibi bunun ikinci çekişimiz. Aslında diğerinde daha iyiydik. Köyde doğmuştuk.
köyde doğmuştuk maalesef ki bir aksaklık çıktı.
Evet. Aldık bu ağacı da. Şu ağaçlardan kesmeye çalış. Bunlar daha iyi ağaç oluyor. Ev oluyor. Ağaç demiş. Bir de seedleri al ekeriz.
Evet arkadaşlar, hemen crafting table'ımızı yapıp başlayalım işe.
Evet arkadaşlar. Ortağımdan da hafta sonu videolar ondan gelecek.
Neredesin Buğra?
Benden bazı nedenler dolayı ben çekemeyeceğim. Ama ben de hafta içi.
Arkadaşlar ben aynı oyunun serisini yapmayı düşünüyorum. Farklı oyun da çekebilirim isteklerinize göre. Artık bakarız.
Yorum atmayı unutmayın.
Like atın, like. Evet arkadaşlar, videolarım bayağı görüntülenme alıyor. Ben de farkındayım. Bir videom 16 görüntülenme alınmış.
Bu da Clash Royale videosu. Biz de Clash Royale çekmeye çalışacağız sizler için.
Ay işte. Evet. Bugün bir video daha çekeceğiz. Hadi tüy olsun sizin için. Clash Royale çekeceğiz. Onu yarın yayınlayacağız.
Ama ben bugün sizler için bir Clash Royale yayınlayacağım. Merak etmeyin.
Ben atamayabilirim ama ben de pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma bendensiniz.
Atarım ben.
Günlük 2 video zaten biliyorsunuz. Evet, Sniper 3'te oynarken bir açıklama yapayım. Cumartesi, pazar geldi video. Pazartesinden itibaren gelmemişti. Çünkü yazılı haftam.
Malum herkesin, bütün öğrencilerin yazılı haftası.
O yüzden.
Yapacak bir şeyimiz yok yani. Biz de mağduruz, siz de mağdursunuz. Kusura kalmayın artık.
Ama zaten bu hafta bir geçsin, yaz tatili bir gelsin. Her gün 3'er video çekmeyi düşünüyorum.
Düşünüyoruz daha doğru.
Düşünüyoruz. Hatta 4 de olabilir.
Farklı oyunlarla. Peki ilerledikçe like'lar gele gele artık PlayStation'a geçmeyi düşünüyoruz. Buğra arkadaşımla.
Evet. Öyle bir düşüncemiz var PlayStation'da FIFA oynama, PES oynama gibi. Ramazan bir geçsin bir bakalım. O zaman göreceğiz. Ondan kesme.
Gerek yok, keselim, bir şey olmaz.
Onun şey gözü olmuyor.
Ben ev için toplamıyorum, sen işine bak.
Sen şimdi odunlarını bana at.
Atacağım. Ve ben siyah odun topladım.
Tam siyahları sende dursun. Diğerlerini bana ver. Çünkü ben diğerleriyle yapıyorum. Evet arkadaşlar, 10 dakika tutacağım videoyu.
Kısa ve bölüm bölüm olacak arkadaşlar.
Bu birinci bölüm.
İkinci bölüm, üçüncü bölüm. Hafta sonları gelecek bu bölümler. Yani hemen yarına beklemeyin çünkü işimiz bir arada anca oluyor. Belki yarın da olabilir. Yarın da hafta sonu ancak yani bakalım. Büyük ihtimalle haftaya gelecek. İkinci bölüm.
İkinci bölüm yarın gelecek. Üçüncü de pazar gelecek. Ben bundan eminim.
Siz sıkıntı etmeyin. Video gelmeyecek diye. Gelecek. Benim bir bildiğim var ki diyorum.
İnşallah.
Evet arkadaşlar. Bir sorun oldu ama kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir yere gittik geldik. Neyse devam edelim. 64'lük ağacı ben toplayıp. Evet arkadaşlar, ortağımın bir işi çıktı. Gelecek az sonra. Neyse ben kaldığım yerden devam edeyim. O da gelir az sonra zaten. Çok kısa bir işi çıktı. Evet arkadaşlar. Çevirmeye başlayalım. Evet arkadaşlar. Çevirdim. Şimdi evi yapmaya başlıyorum. Şurada ev çok güzel olur. Şurada ev çok güzel olur diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şuraya ev yapacağım. Önce bir crafting table yapalım. Çubuk.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim.
Evet. Bir işi çıktı.
Maalesef kardeşlerin azap,
Azapları.
kardeşlerin kötülüğü işte bu. Tam videonun ortasında geldi yani, böyle gidememek elde değildi. Kusura bakmayın.
Mecbur kaldık. Ama olsun. <coughs> Videoyu bitireceğim. Evin yerini hazırlayıp videoyu bitireceğim. İşte
Burak kayboldun mu? Neredesin?
ev yapıyorum ben.
Nerede yapıyorsun? Evet arkadaşlar, yemeğimiz de azalıyor.
Evet.
Ben elma düştü aşağıya. Son anda gördüm ve o elmayı almaya gidiyorum ve aldım.
Evet, görüyorsunuz. Geliyor.
Bulabilirsem Buğra arkadaşımızı.
Geri gel. Arkan dön. Şu an seni gördüm. İleri doğru gitme.
Evet. Elmaları topladım.
Aha, görüyorum şu an seni. Gel.
Geliyorum, geliyorum. Tamam. Crafting table'ım şuraya düşmüş.
Şimdi şuraları.
Onu alayım. Lazım olur crafting table'ım.
Şimdi
Evet. Birinci bölümü bitirmeye hazırlanıyoruz. Hemen akşam oluyor zaten. 10 dakikada akşam olduğunu siz de görüyorsunuz.
Minecraft gerçekleri. Evet arkadaşlar, şu yeri yapıp bitireceğim videoyu zaten. İkinci bölüm
Yarın gelebilir.
map çekeceğiz. Survivor'a üçüncü bölüm devam edeceğiz. Like'a bakacağız. Güzel bir like gelirse. Evet arkadaşlar, düştüm.
Evet, odunları al, buraya yere attım ben onları.
Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Bir dahaki bölüm biz evi yapmış olacağız. Ama size de nasıl yaptığımızı gösteririm. Görüşürüz. Bay bay. Adios.
Like'ı unutmayın.
Abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayalım. Unutmayın. Yorumlarda nasıl yaptığınızı gösterin derseniz onu da küçük bir kısa video olarak göstereceğim. Görüşürüz.